Bundan yaklaşık bir on sene kadar önce sevdiğim bir arkadaşım, yeni tanıştığı ancak çok hızlı bir şekilde başladığını söylediği erkek arkadaşıyla beni tanıştırmak istemişti. Fikirlerime değer veren bir insandı sağ olsun ve bir de sen gör nasıl düşüneceksin ya da nasıl hissedeceksin merak ediyorum demişti. Kalktım gittim, bir kahve içtik. Ancak arkadaşımın anlattığı profille benim karşımda gördüğüm profil oldukça farklıydı ve beni rahatsız eden bazı şeyler oldu. Onlardan erken ayrıldım. Akşamleyin arkadaşım e, sordu bana nasıl buldun diye telefonla aradı ve ben ona çok dürüst bir şekilde e, mantığımla gördüğüm, analiz ettiğim şeyleri anlattım. E, ancak bunun sonucu benim için ve arkadaşımla olan ilişkim için pek iyi olmadı. Beni aramaları azaldı, kendini geri çekti. Fark ettim rahatsız olduğunu ama e, ben de şöyle düşünüyordum, e, dürüst oldum. Sonuçta çok hızlı başladı, bir şeyler ciddiye gidiyor, bir bak dedim ve fikrimi söyledim. Bunda yanlış giden ne olabilir ki dedim. Hatta onun bu tutumunu anlayamadım. E, Beni rahatsız etti. Ben de kendimi çektim ve böyle yaklaşık belki bir, bir sene kadar çok sınırlı bir şekilde iletişimimiz oldu ki yakın bir e, ilişkimiz vardı. Bir sene sonra beni aradığında e, ilişkilerinin bittiğini, aslında e, o gün söylediğim her şeyin doğru olduğunu söyledi ve keşke seni dinleseydim dedi. Ancak o bir sene içerisinde ben de çok değerli bir şey öğrenmiştim. E, dedim ki arkadaşıma, hayır dedim, ben hata yaptım. Senin duygularını görmezden geldim. Evet, iyi niyetliydim, iyi niyetli davrandım ama orada senin ihtiyaç duyduğun şey aslında iyi niyet değil, anlaşılmaktı. Daha farklı bir dil kullanabilirdim. Şimdi bugün sizlerle biraz bu iyi niyet konusunu konuşacağım. Ee, çok önemli bir şey. Bizler hayatımızda iyi niyetli olmaya çalışıyoruz. Hayatımızda iyi niyetli insanları kabul etmeye çalışıyoruz ama her zaman da iyi niyet o kadar <laughs> doğru bir şey mi ya da olmalı mı, ne zamanlar olmalı? Ee, bazen iyi niyetin çok zarar verebildiği durumlar da olabiliyor. Bugün biraz bu konuyu konuşalım. Hatta biraz aynayı kendimize de çevirelim. Biz de acaba iyi niyetli davranarak hatalar yapabiliyor muyuz noktasında kendi karanlık noktalarımıza da bir bakalım istiyorum. Şimdi öncelikle benim arkadaşımla yaşadığım ilişkideki problem şuydu. Ben onun duygularıyla, e, onun duygularını anlayamadım. Onunla empati yapamadım. Şunu söyleyebilirdim belki. E, evet, çok düzgün bir insana benziyor, çok da yakışıyorsunuz ama lütfen ne olur acele etme. E, biraz böyle yavaş git, yavaş yavaş tanıyalım. Ben de bu dönemde senin yanındayım. Kafana takılan, e, seni rahatsız eden bir şey olursa gelirsin, benimle paylaşırsın. Ben de kendi bilgim dahilinde, deneyimim dahilinde sana destek olmaya çalışırım. E, hemen baştan karar vermek doğru olmaz ama ben senin mutlu olmanı çok istiyorum. Çok aşık olduğunu, çok mutlu olduğunu da görüyorum. Bu duyguyu doya doya yaşa. Sadece biraz yavaş git diyebilirdim. Bence bu daha doğru bir yaklaşım olurdu. Çok iyi niyetli davrandım, gördüğümü söyledim ama sonuçta e, bu benim ilişkime zarar verdi ve arkadaşımın da pek bir işine yaramadı.
Yani karşımızdaki insanın duygularını görmezden geldiğimizde, e, anlamadığımızda, duymadığımızda iyi niyet zarar getirebiliyor. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Karşımızdakine gidip de e, ya o kadar da kafaya takma, bunda büyütülecek ne var ki, boş ver dediğimiz zaman da aslında onun duygularını yok sayıyoruz. Görmezden geliyoruz ya da ona hissettiği şeyin yanlış bir şey olduğu hissini veriyoruz. Böyle hissetmemelisin, bu yanlış bir duygu, buradan hemen çık diyoruz. İşte burada bence iyi niyet zarar veriyor. İkinci olarak karşımızdaki insan adına bir karar verdiğimizde, evet çok iyi niyetliyim ama onun adına bir karar veriyorum. Ben olsam senin yerine şöyle yapardım diyorum. Hatta ikna ediyorum, yönlendiriyorum. Burada da iyi niyet zarar verebilir çünkü ben o insan değilim, onun yolundan yürümüyorum. Onun vereceği kararların sonuçlarını ben yaşamayacağım. Böyle bir noktada sorumluluk almak aslında benim hiç haddime değil. Evet, kendi görüşümü, fikrimi söyleyebilirim ama yönlendirmek, manipüle etmek, ikna etmek, benim e, yargılarıma göre bir karar vermesini beklemek aslında iyi niyetli bile olsam karşımdaki insana büyük zararlar verebilir. Sonra bir diğer mesele bence normalleştirmek. Ya ne olacak, herkes böyle şeyler yaşıyor. Ee, sen de yaşıyorsun, takılma, önemseme demek. Şimdi herkesin koşulları farklı, herkesin hikayesi farklı, herkes başka bir şey yaşıyor. Aynı şey gibi bile görülse aslında başka bir şey yaşıyor. Örneğin iş arkadaşınız iş yerinde bir mobbinge maruz kalıyor ya da herhangi bir arkadaşınız. Diyorsunuz ki ya boş ver, herkes bunu yaşıyor. Herkes bunu yaşıyor ama herkes aynı tonda mı yaşıyor? Herkesin psikolojisi aynı mı? Herkes aynı insan tarafından mı mobbinge maruz bırakılıyor? Karşı tarafın kişiliği aynı mı? Yaşam koşulları aynı mı? Hayır değil. Dolayısıyla genele yayarak o kişi üzerinden kişiye bir telkinde bulunursak yine iyi niyetimizle o kişinin hata yapmasına yol açabiliriz. Yine burada şunu da eklemek istiyorum. E, sabırlı ol telkinlerinde bulunmak. E, tamam, bazen sabır çok işe yarar ama bazen de sabırlı olmamak gerekiyor. Bazen sınır çizmek gerekiyor, hayır demek gerekiyor, ayağa kalkmak gerekiyor. Evet, sizin arkadaşınız mobbinge uğramıştır, sabırlı olmuştur, her şey düzelmiştir ama o durumun bu durumda da aynı şekilde yaşanacağı anlamına gelmez. Burada tam tersine çok net bir sınır çizmek gerekiyor olabilir ve siz başka bir olayı alıp oradaki iyi sonucu alıp bütün iyi niyetinizle kişiye telkinde bulunduğunuz zaman onu etkileyip onun aslında sağlıklı bir sınır çizmesini engelleyip çok daha büyük zararlar görmesine de yol açabilirsiniz. Ee, yine şu, şunu da eklemek gerekiyor bence. Bir şekilde kişiye gerçekleri söylememek, ee, üzülmesin, kırılmasın diye onu koruduğunuz için onun gerçekle temas etmesini engellemek. Bence bu da çok önemli bir başlık. Çünkü hepimizin aslında hayatımızla ilgili bir şeyleri görmeye, bilmeye hakkımız var. Ve biz burada eğer karşımızdaki insanı kandırırsak, iyi niyetli bile olsak ona iyilik yapmıyoruz. Elbette burada üslup çok önemli. Ben arkadaşımla olan iletişimimde gerçeği söyledim ama üslubumu doğru ayarlayabilirdim. O kadar sert olmayabilirdim. O kadar katı bir şekilde göstermeyebilirdim.
Ya da en azından daha yumuşak yumuşak süreç içinde yapabilirdim. Oradaki hatam e, bence empati kuramamak, onun yaşadığı o aşk, o duyguyu anlayamamak ve biraz daha katı bir üslupla konuşmak oldu. E, sizden önerim, kendi hayatınıza da bir bakın. Siz de bunları yapıyor musunuz? Sevdiklerinize, e, ailenize, dostlarınıza iyi niyetli davranarak farkına varmadan kendi doğrularınıza göre yönlendiriyor musunuz? Ya da onların bir şekilde duygularını görmezden geliyor musunuz? Bir şeyleri normalleştiriyor musunuz? Bunu eğer siz de yapıyorsanız sizin de kendi içinizde dönüp kendinize, o gölgelerinize bakıp burada çalışmanız gereken bir şeyler olabilir. Çünkü bizler de farkına varmadan iyi niyetimizle aslında sevdiğimiz insanlara zarar veriyor olabiliriz. Burada evet, iyi niyet çok değerli ama karşımızdaki insanın duygu, her şeyi hissetmeye, bütün duyguları yaşamaya hakkı olduğunu bilmemiz, onun duygularını küçümsemememiz ve en önemlisi bence bizler sevdiğimiz insanların kötü hissetmesine dayanamıyoruz ve bir an önce iyi hissetsin, bir an önce o gerginlik bitsin diye aslında boş ver, takılma, geçer gibi belki o kadar da e, olayı küçümseyecek, bir şekilde e, kişinin yanlış bir şey hissettiğini, yanlış bir duygu içinde olduğunu ona hissettirecek cümleler söylüyor olabiliriz. Belki burada biraz da tahammül etmeyi de öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü bazen e, insanlar kötü bir şey yaşarlarken aslında e, olumlu telkinlere ya da teskin edilmeye değil de sadece yanlarında oturup ona eşlik edecek, elini tutacak, ben buradayım diyecek, o duyguyu yaşamasına izin verecek ve e, sevdiği insan o acıyı çekerken, o üzüntüyü neyse, öfkeyi, gerginliği neyse yaşarken sadece onun yanında sessizce ona eşlik edebilecek, buna tahammül edebilecek insanlara ihtiyacımız oluyor diyorum. E, bu haftanın programını, konusunu burada sevgiyle tamamlıyorum ve bir sonraki programda Kadın Dönüşüm Akademisi'nde Berna Özcan Demir ile Kadın Kadına programında bir araya gelmemizi diliyorum.